Merhaba arkadaşlar, Bir Kahve Podcast'ine daha hoş geldiniz. Yine beraberiz. Geçen hafta sizinle beraber olamadım. Hepinizden özür diliyorum. Bu hafta yine yeni bir bölümle beraber olmaktayız. Biliyorsunuz Ramazan'ın gelişiyle de beraber bir takım yasaklar da geldi. Onun için hem dışarıda çıkmak artık daha zor, hem de evde durmamız daha çok icap ediyor. Onun için de artık hepimiz büyük ihtimalle evde kahve konusunu merak ediyoruz, konuşuyoruz. Bu sene iki bin yirmi birde bir rekor kırılmış, evde kahve içme rekoru, yani inanılmaz fazla kahve tüketilmiş. Bu ne kadar ilginç görünse de şunu unutmamak lazım. iki bin yirmi birde hem Covid'den dolayı, yani hem pandemiden dolayı hem de iklim değişikliğinden dolayı kahve üretimi sıkıntısı var. Yani dünyada bir kahve üretme sıkıntısı var. Buna rağmen aslında inanılmaz bir artış var kahve tüketiminde. Yani düşüş yoktur bilakis ve bunu aslında sorgulamakta fayda var. Yani şu açıdan aslında sorgulamakta fayda var. Eğer böyle kahve tüketmeye devam edersek daha ne kadar böyle devam edebileceğiz? Bir de iklim değişikliği veya pandemi olsun veya başka sebeplerden dolayı kahve konusunda ileride, gelecekte sıkıntı yaşayacak mıyız diye bir düşünce geliyor aklımıza. Peki biz bu konuda ne yapabiliriz diye düşünüyorsanız sizin için birkaç faydalı bilgiler aslında paylaşabilirim sizinle. Öncelikle mesela tüketimimizi biraz daha dikkate almalıyız. Yani ne kadar ve nasıl tüketiyoruz diye bakarsak burada yapabileceğimiz birkaç şeyler var. Mesela biraz daha az plastik kullanabiliriz veya işte tek kullanımlık şeyler daha az kullanabiliriz ve belki de sürdürülebilir ve etik bir şekilde üretilmiş, yani ürünler kullanabiliriz bu konuda. Böyle iklim değişikliği konusunda belki de biraz faydamız dokunabilir. Ama diğer tarafta dediğimiz gibi aslında ilginç bir konu var. Herkes artık evde kahve yapmaya çalışıyor. Daha fazla bir bilgilendirme var. Yani bu konuda biraz daha fazla bilinç artmış durumda ve büyük ihtimalle evde neler yapabiliriz diye soruyorsanız sizin için birkaç tavsiyem olabilir. Öncelikle hangi kahveler evde yapılabilir, hangileri yapılmayabilir diye düşünüyorsanız bence bu konuda kendinizi sınırlandırmayın. Yani özgür düşünün, kutunun dışında düşünün, ben yapabilirim diye düşünün, böylece istediğiniz kahveleri yapabilirsiniz aslında. Hepiniz böyle pahalı makinelere sahip olmak zorunda değilsiniz. Aslında çok ucuz makinelerle, çok ucuz aletlerle çok güzel kahveler yapılabilir. Öncelikle sormamız gereken soru, kahveyi sütlü mü yoksa sütsüz mü içeceğiz? Yoksa kimisi var ikisini de içmek istiyor. Sabah akşam mesela farklı rejim yaparak, yani işte diyelim sabah sütsüz, daha geç sonra belki sütlü içebilirim diye diyenler de var. Onun için işte farklı makineler, farklı aletler, farklı yöntemler tavsiye etmeye çalışacağım size. Sütlü veya sütsüz fark etmeksizin aslında size mutlaka ilk başta söylemem gereken şey şu ki arkadaşlar, Kahve çekirdeğiniz kaliteli ve güzel değilse aletleriniz ne kadar pahalı da olsa güzel bir kahve içmek çok zor olacak sizin için. Onun için ne yapıyoruz? Kaliteli kahve çekirdeklerini araştırıyoruz. Yani nerede güzel çekirdek alabiliriz diye ve bunları nasıl kullanabiliriz diye bir adım sonraki düşüncemiz olur. Sıradaki adım, o da çok önemli mesela. Eğer özellikle sütlü kahve içeceksiniz, bu tabii sütsüzler için de geçerli ama eğer sütlü kahve içeceksiniz, güzel bir espresso istiyorsunuz. Ondan dolayı güzel ve espresso için kavrulmuş çekirdekler arıyorsunuz. Yani herhangi çekirdekten yapmanız biraz daha az kaliteli olacak. Eğer filtre kahve için kavrulmuş çekirdeklerden espresso yapmaya çalışırsanız birazcık daha ilginç ve çok hoşunuza gitmeyecek bir tat alabilirsiniz. Sütsüz kahve ya da sade kahveden, filtre kahveden bahsedeceksek burada birkaç yöntemden bahsetmemiz mümkün. Bir de birkaç aletten bahsetmemiz mümkün. Seçeneklerimiz aslında çok çünkü alternatif kahve demleme artık yani sayısızca böyle futuristik bir şekilde gelmiş aletler var. Çok eskiden kullanılan aletler var. Aeropress var, V altmış, Chemex var. Bir de bazı şirketlerin yeni yeni ve sürekli ürettiği bazı demleme yöntemleri için kullanılan ayrı özel aletler var. Onun için bu konuda seçimleriniz yani dediğimiz gibi çok, yani istediğiniz yöntemi istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ama tabii ben biraz daha gelenekselci bir şekilde bunu anlatacağım. Yani biraz daha geleneksel bir yaklaşım alacağım ve size en çok kullanılan ve hem yani ekonomik olan aletlerden bahsedeceğim. Bunlar da genelde V altmış, Aeropress, Chemex, Nail Drip veya Delta Drip de var burada ama işte bunlara öncelikle bir odaklanalım. Ondan sonra diğerlere de bakarız. Sade kahve konusunda özellikle insanlar daha çok fazla filtre içiyor. Espresso içen biraz daha az sanki, yani en azından benim gördüğüm Türkiye'de. Burada da işte bir seçiminiz daha var. Eğer ben üşengeçim, ben işte beş on dakika kahve yapmak istemiyorum, uğraşmak istemiyorum, hazır kahvem olsun istiyorum diyorsanız o zaman filtre kahve makineleri çok uygun olabilir sizin için. Ama eğer ben kahveden keyif alıyorum ve ben bunu yaparak keyif alıyorum ve bunu yapmak istiyorum diyorsanız o zaman tabii el demleme ya da manuel demleme dediğimiz olaydan bahsediyoruz. Filtre makinesi ve el demleme arasında çok büyük bir fark yok ama eğer odaklanırsanız evet tabii ki ortada bir fark var. Bazı yeni filtre makineleri ne kadar başarılı ve daha böyle sofistike olsa da el demlemeleri kadar size böyle deney yapacak imkan vermiyor maalesef. Onun için el demlemelerinde her zaman aynı çekirdeği bile demleyerek farklı notlar, farklı tadlar alabilirsiniz. Filtre makinesinde ise biraz bu daha sıkıntılı çünkü sıcaklık kontrolü de yok ve demleme çok farklı bir şekilde oluyor. Genelde üstü kapalıysa mesela makinenin, orada da işte hani oxidation dediğimiz, oxidization dediğimiz olay, orada yani tatların, notların ortaya çıkması bir sıkıntı yapabilir. El demleme ya da manuel demleme olayında ise arkadaşlar tabii ki en ucuz, şu an en azından en ekonomik olan yöntem V altmış yöntemi. Chemex ve Aeropress tabii kendilerinde böyle biraz daha estetik ve sofistike görünen bir aletler olarak görüldüğü için galiba birazcık daha pahalı ama V altmışın hem porselen hem plastik hem metal tabii farklı seçenekleri var. Benim de tavsiye ettiğim aslında plastik, çünkü ısı konusunda maalesef ne kadar böyle ekolojik olmasa da aslında plastik V altmış çok daha iş yapıyor. Ama tabii kaygılarınız varsa porselen veya metal alabilirsiniz. Başka güzel bir haber aslında yeni keşfettiğim ve yeni aldığım bir öğütme makinesi var. El makinesi tabii, manuel öğütüyoruz elimizde ve aslında fiyatı çok ucuz, yetmiş seksen lira civarında aldığım bir alet ve gerçekten çok memnunum. Tabii kahvenizi kendi öğütürseniz özellikle hemen demlemeden önce inanılmaz güzel sonuçlar alacaksınız. Çünkü kahve o öğütüldüğü anda yani salıverdiği o güzel tatlar, kokular, aromalar eğer hemen demlenirse çok güzel, çok güzel sonuçlar elde ettirebiliyor. Yani evde kahve demleyeceksiniz biliyorsunuz ve altmışta bir gram kahve on beş ila on yedi gram su arasında değişiklik gösteren bir oranı var. Tabii onu kahvenizi nereden alıyorsanız oradan sormanız daha caiz olur. Ama tabii eğer hani işte bu profilden kahvem var ama ben yine bilemedim bunu nasıl yapayım, yine bana sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Bu konuda da biraz destek olabilirim size. Sütlü kahve içenler için de güzel haberler var. Uzun zamandır kullanılan lakin galiba gördüğüm kadarıyla Türkiye'de daha son zamanlarda moda olan bir alet Moka Pot sayesinde evde de güzel kahve yapabiliyorsunuz. Yani sütlü kahve yapacaksanız Moka Pot sizin için tam bir espresso olmasa da en azından benzer yoğunlukta bir kahve yapabiliyor ve bunun üzerinde sütünüzle güzel güzel deneyler yapabiliyorsunuz. Moka Pot alabilirsiniz ya da bir makine de alabilirsiniz. Ne kadar kahve içiyorsunuz, evde ne kadar kahve hazırlıyorsunuz ona göre de hani hesaplayarak bir yatırım yapabilirsiniz. Çünkü çok güzel DeLonghi makineleri var mesela. Çok fazla e, yani fiyatı çok uçuk olmayan makineler var. Eğer espresso makinesi düşünüyorsanız orada da tavsiyede bulunabilirim. Ama yok ben işte hani arada sırada yapıyorum, biraz da deney yapmak istiyorum diyorsanız o zaman Moka Pot, özellikle Bialetti'den olan Moka Pot birazcık daha güzel olan bir makine, bir alet. Çok güzel bir fiyatta sizin için çok kolay ve çok rahat bir şekilde güzel bir kahve hazırlayabiliyor. Bu konuda arkadaşlar şunu unutmayın ki dediğim gibi Moka Pot ile kahve yapacaksanız yani espresso arıyorsunuz. Oradan bir espresso çıkartmaya çalışıyorsunuz. Onun için çekirdeği alırken de espresso için kavrulmuş çekirdek olarak almanız gerekiyor ki böylece daha güzel sonuçlara varabilirsiniz diye. Ondan sonra da süt konusunda da güzel şeyler yapabilirsiniz. Elinizde çok fazla alet olmasa da sütü ısıtarak çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Sütlü kahvede daha çok bilinen işte kahveler espresso macchiato, ondan sonra cortado, ondan sonra flat white, ondan sonra latte.
Cappuccino bir de var arada. Bir de sonra mokkalar da var mesela. Hepsi bunları nasıl hazırlanabileceğini de kısa kısa söyleyebilirim şimdi. Espresso macchiato yapmayı arıyorsanız o zaman sadece espresso yaptıktan sonra ısıtılmış sütün üstündeki köpüğü alarak espressonun üstünde koyuyoruz ve böylece bir espresso macchiato hazırlıyoruz. Ondan sonraki kahve birazcık daha fazla süt ekleyeceksek aslında cortado olacaktır. Yani bir cortado hazırlamak için o ısıttığınız sütün biraz ekleyerek tabii o sütü de köpükle beraber eklediğiniz zaman cortado oluyor. Bir sonraki kahve flat white ve cappuccino. Flat white ve cappuccino aslında süt oranında eşit oluyor. Lakin tek fark şu, cappuccino'da birazcık daha fazla köpük olduğu için bu da daha fazla tatlılık veriyor. Yani daha fazla köpük e, yapmış sütten bahsediyoruz. Onu kullanırsanız cappuccino elde etmiş olursunuz. Eğer köpüğünüzü biraz yana bırakarak ve daha çok sütünü koyarak bir şey yaparsanız o zaman flat white elde edilmiş olur. Tabii bir de daha büyük bir bardağınız varsa yine dediğim gibi köpüğünü biraz daha az, sütünü biraz daha fazla vererek elde latte edebiliriz. Mokka'da yapacaksak tabii unutmayalım. Öncelikle çikolatayı koyuyoruz, ondan üstüne espressoyu veriyoruz ve en sonunda sütü veriyoruz. Böylece mokka elde edilebilir. Süt ısıtmak da gözünüzü korkutmasın aslında. Cezvede süt ısıtabilirsiniz ve tabii dediğim gibi kaynatmamaya çalışın. Yani süt ısınsın ama çok kaynamasın. Ve eğer daha fazla köpük istiyorsanız evinizde blender varsa veya işte mikser varsa, bazı mikserlerin işte bir spiral ekleri oluyor. Yani bir ek oluyor. O ek aleti de kullanarak köpük yapabiliyorsunuz. Böylece istediğiniz kahve aslında ulaşabilirsiniz. Benim gördüğüm kadarıyla moka potta şaşkınlık yaşayanlar var. Çünkü gördüğüm kadarıyla çok fazla su veriyorlar yani kahve ile oranla. Onun için demek istediğim şu ki arkadaşlar, moka pot kullandığınız zaman elde espresso etmeye çalışıyorsunuz. Onun için e, süt ile kahve böyle ikili oranda olacak. Yani mesela eğer yirmi gram e, kahve varsa o zaman kırk gram kahvesi olacak. Böylece yoğun bir şekilde, yani yoğun bir sıvı elde edeceksiniz. Ondan sonra sütü ekleyebilirsiniz istediğiniz şekilde. Tabii istediğiniz kahveyi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tabii bunları geçtik ama benim hep konuşmak istediğim ama bir türlü aslında anamadığım, konuşamadığım bir kahve daha var. Özellikle de Ramazan'da benim çok tercih ettiğim iftardan sonra özellikle Türk kahvesidir. Evet arkadaşlar, çok güzel Türk kahvesi de yapabilirsiniz. Hatta nitelikli kahve endüstrisinde özellikle Türk kahvesi için üretilen ve yapılan çekirdekler var. Ee, eğer soruyorsanız tabii en iyileri genellikle Etiyopya veya Yemen çekirdekleri oluyor. Ama tabii siz farklı yerlerden farklı çekirdekler deneyebilirsiniz. Şu an galiba mesela Kronotrop'ta Peru Huabal diye bir kahve var. Mesela onu da Türk kahvesine uygun kavurmuşlar. Bence deneyin derim. Yani Türk kahvesi yaşasın. Gerçekten onu da çok severiz. Sadece filtre veya sütlü kahve içmiyoruz. Onun için evet arkadaşlar, kahve yapıyoruz, evde içiyoruz. Güzel güzel.
Umarım artık bu yasaklar kalktıktan sonra hepimiz hem evde istediğimiz gibi hem de dışarıda istediğimiz gibi kahve içebiliyor olacağız. Sizinle artık bir sonraki haftada görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, güle güle, kendinize iyi bakınız, kalın sağlıcakla.